İsmim Adem Halif Abdullah. Somaliliyim. Sakarya'daki Somaliler Öğrencilerin Dernek Başkanıyım. Lisede burada okudum. Sakarya Uygulama Bilimler Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümünün son sınıf öğrencisiyim. Sakarya Uygulama Bilimler Üniversitesi'nde birçok öğrenci mezun olduktan sonra normal hayatlarında başarılar elde etmişlerdir. Onlardan örnek alarak bu üniversiteyi tercih ettim. Türkiye gelmeden önce e, ben asıl Somaliliyim ama yaşantım Kenya'da. Kenya'da büyüdüm. Öyle hiç kar görmedim. İşte televizyonlarda kar vardı. O zamanlar Asi dizisi vardı. Acaba kar nasıl olacak işte şu anki yağdığı gibi mi yağacak, normalde taş gibi mi yağacak? Öyle fikirlerim vardı, oluşturdu. Geldiğimde gördüm. Şu an çok memnunum. E, lise sonunda bizim YÖS diye bir sınav var. Yabancı öğrenci sınavı. E, o sınava başvurdum. O sınav yüzde yetmiş sekiz ortalamayla bu bölümü tercih ettim. Özellikle Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümü seçtikten sonra ticari bakış açım çok değişti. Güncel dünyadaki haberlere bakış açım çok değişti. Çok takip ediyorum her şeyi. Girişim konusunda çok geliştirdim kendimi. En çok da bu bölümde pazarlamacı olarak devam ettirmek istiyorum. Çünkü kendimi orada daha çok buluyorum. Sakarya'ya geldikten sonra pek fazla sorun karşılaşmadım ama bir sorun karşılaştım. Sakarya'ya geldikten sonra yani kalış yer, yurt, ev, yani hiçbir şey bulamazken Sakarya Uygulama Bilimler Üniversitesi'ndeki istatistik hocamız Engin Hoca'ya danıştım. O bana birçok konuda yardımcı oldu. İlk iki senem o destek oldu. Bu şekilde sorunlarım çözüldü. Üniversitedeki akademik çalışmalar ve eğitim düzeyinden çok memnunum. Sakarya Uygulama Bilimler Üniversitesi'ni tercih edecek ve etmek isteyenler olan arkadaşlarımıza Sakarya şehrinde çok güzel, çok iyi, çok sakin ve öğrenci düzeyinde olarak bir şehir. Gelmek isteyenlere çok tavsiye ederim. Mezun olduktan sonra elbette birkaç yıl Türkiye'de kalmak niyetindeyim. Çünkü tercih edeceğim ve kendi hayatımı yönelteceğim bölüm pazarlamacı olduğu için buradan oraya, oradan buraya bir gönül bağ kurmak için belli bir sürece burada kalmayı düşünüyorum. Sakarya Uygulama Bilimler Üniversitesi'ni tercih edecek olan arkadaşlarım şimdiden başarılar dilerim.